Evet beyler, yazı mı tura mı?
Yazı hocam.
Yazı.
Tura olsun hocam.
Tura. Ah, yazı geldi. O zaman siz kazandınız.
Hocam yazıyı ben söyledim.
Ya ne alakası var ya? Adam yazı dedi, yazı. Ben duydum. Ben yalan mı söylüyorum ya? Bak hakemim ben, hakem. Allah Allah. Kardeş, size başarılar diliyorum. Siz başlayabilirsiniz. Sana da başarılar dilesim gelmedi.
Allah Allah, çattık ya.
Hadi hadi hadi.
Hocam el var hocam, görmüyor musun? Hocam el var. Görmüyor musun?
Bir saniye, bir saniye.
Penaltı hocam.
Tamam, bir saniye, bir saniye. Varla konuşacağım, bir saniye. Alo, var.
Efendim hocam.
Pozisyonda elle oynama var mı?
Pozisyonda elle oynama var hocam. Rakip elle oynamış.
Peki ne diyorsun pozisyona?
Hocam şimdi burada iyi niyet var. Kötü niyetli bir dokunma değil.
Tamam tamam, o zaman penaltı yok.
Hocam nasıl öyle şey mi olur ya? Nasıl yok ya?
Bir saniye bir saniye. Bak pozisyonda elle oynama var ama kötü niyet asla yok. Bak rakibin top sana gelirken top sana gelmesin diye eliyle azıcık ittirmiş ya. Tabii ki takımının gol yemesini istemiyor adam da. Adam da haklı. Bak ne kadar temiz yüzlü, iyi niyetli değil mi?
Hocam öyle şey mi olur? Sonuçta eline çarptı ya.
Bak kurallar değişti. Bak kurallar değişti. Siz bilmiyorsunuz. Devam ki. Hadi kardeşim devam. Hadi hadi.
Öf ya, öf. Gol!
Hayır hocam, hayır. Hayır hocam, gol değil.
Gol! Gol!
Bir
Gol değil hocam, gol
Hocam
saniye, bir saniye.
değil.
gol değil, gol
Gol değil
Tamam
değil hocam.
hocam. Gol değil, gol değil.
tamam, bir saniye. Bir saniye.
Hayır, hayır, hayır.
Bir saniye. Alo. Var. Galatasaray gol attı. Kesin golde bir şey olmalı. Bakar mısın?
Hocam her yere bakıyorum, bir şey bulamıyorum hocam.
İyi bak, iyi bak. Kesin bir şey olmalı. Kesin bir şey vardır ya. Bak mesela tribündeki köfteci kalecinin görüş alanını kapatmış olabilir. Ona da bak. İyice inceleye bak. Bir şey var, bir şey var biliyorum ben.
Hocam stadın dışındaki otoparka bile baktım, yine bir şey bulamadım hocam.
Neyse verelim golü o zaman.
Gol!
Ya hocam iyi baktınız mı?
Gol! Hocam bir daha baksaydınız.
Bir daha baksınlar hocam.
Maalesef arkadaşlar hiçbir şey bulamadık. Hiçbir şey bulamadık gol. Hadi. Aha penaltı, penaltı, penaltı.
Hocam olur mu? Omzuma çarptı hocam, omzuma çarptı.
Bir saniye, bir saniye. Varla konuşacağım, bir saniye. Alo, var. Durum nedir?
Oo hocam, Galatasaraylı futbolcu topu omzuyla karşılamış.
Omzuyla mı çarptı? O zaman kesin penaltı. Kesin penaltı. Hatta kırmızı da veriyorum. Ve Fatih Hoca nerede? Hazır penaltı vermişken onu da atayım ben.
Ama hocam Fatih Hoca yok.
Olsun olsun, ben yine de attım. Dikin topu buraya, penaltı.
Ben atacağım hocam. Ben atacağım, ben atacağım. Ben atacağım.
Bak kardeş gel gel. Bak kardeş çok uğraştım, çok emek verdim. At sen de bu penaltıyı, tamam mı?
Tamam hocam, atacağım hocam.
Hadi göreyim seni. Bir saniye.
Gol! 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 Gol!